Bu sorumuzda olası durumlarla ilgili bir problem oluşturulmuş. Problemimizi okuyalım. Bir kurstaki piyano ve keman dersi alan öğrenciler arasından birer kişi seçilerek piyano ve keman dinletisi yapılacaktır. İki dersi de alan öğrencilerin bulunmadığı bu kursta piyano dersi alanların listesindeki öğrenciler 1'den 15'e kadar, keman dersi alanların listesindeki öğrenciler 1'den 20'ye kadar numaralandırılmıştır. Seçilecek olan kişilerin sıra numaralarının birbirinden farklı tam kare sayılar olmaları istenmektedir. Buna göre bu seçim için kaç farklı olası durum vardır? Piyano kursuna giden öğrenciler içerisinden bir kişi, keman kursuna giden öğrenciler arasından bir kişi seçilecek. Fakat sıra numaralarının tam kare sayı olması gerekiyor. Piyanoya gidenler 1'den 15'e kadar olduğuna göre tam kare sayılarla numaralandırılmış olanları öncelikle bulalım. 1'den 15'e kadar tam kare olan sayılar 1'in karesi 1, 2'nin karesi 4, 3'ün karesi 9'dur. 4'ün karesi 16 olacaktır. 15'e kadar dediği için buradan fazla olamayacaktır. Keman kursunu da aynı şekilde 1'den 20'ye kadardı. O zaman burada da tam kare ifadeleri bulursak 1'in karesi 1, 2'nin karesi 4, 3'ün karesi 9, 4'ün karesi 16, 4'ten sonra 20'yi geçeceği için burada da 4 kişiyi seçebiliriz. Birer kişi seçeceğimiz için piyano kursundan seçebileceğimiz kişi sayısı 3. Keman kursundan seçeceğimiz kişi sayısı 4. Her kurstan toplam seçebileceğimiz kişi sayısı bu kurstaki kişi sayılarının çarpımıyla bulunur. Yani 3 çarpı 4'ten 12 farklı durum vardır. Şöyle yaparsak da bulabilirdik. 1'e 1, 1'e 4, 1'e 9, 1'e 16. Aynı şekilde bütün hepsini tek tek denersek her biri için gördüğünüz gibi 4 seçenek var. Şöyle ve toplamda saydığımızda 12 seçeneğimiz vardır. Fakat sıra numaralarının aynı olanları seçmemizi istemiyor. Öyleyse 12 tanesinden aynı olanları çıkarmamız lazım. Bunlar nelerdir? İkisinden de 1'e 1 olan, 4'e 4 olan ve 9'a 9 olan. Burada 3 tanedir. Tüm olası durumumuz 12 idi. 12'den 3 tanesi çıkarsak cevabımız 9 tane olacaktır. Öyleyse cevabımız D şıkkıdır. Sorumuza öncelikle kare prizmanın tanımı verilerek başlanmış. Karşılıklı iki yüzey kare ve diğer yüzeyleri eş dikdörtgen olan prizmaya kare prizma denir demiş. Ve şurada kapalı hali bakın tabanı kare, yan yüzeyleri ise dikdörtgen olacak şekilde gösterilmiş. Yine üst tabanı da kare. Şurada da açık hali, yan yüzeyleri dikdörtgen, tabanları Kare olan prizmaya kare prizma dendiği hem tanımıyla hem de açık ve kapalı şekliyle gösterilmiş. Kare prizma şeklindeki tavan aydınlatma panelinin üzerine 9 tane eş kare prizma şeklinde LED lambalar monte edilmiş. Tavan aydınlatma panelinin kare şeklindeki yüzeylerinin her kenar uzunluğu x santim. LED lambaların kare şeklindeki yüzeylerinin kenar uzunluğu ise y santimdir. Yani şu lambaların her birinin kenar uzunluğu y santim ve panelin kenar uzunluğu x santimmiş. Buna göre panelin kare şeklindeki yüzeyinde LED lambaların dışında kalan bölgenin santimetre kare cinsinden alanı aşağıdaki cebirsel ifadelerden hangisine özdeştir diye sorulmuş. Kalan alanı bulmak için panelin alanından lambaların alanını çıkarmam gerekir. Panelimiz bir kare prizma ise tabanı bir karedir ve kenar uzunluğunu da biliyoruz. O zaman panelin alanı bir kenar uzunluğu x santim olan karenin alanına eşittir. Öyleyse panelin alanı x çarpı x'ten x kare olacaktır. Yani tüm alan x karedir. LED lambaların alanlarını bulayım. Bunlar da birer kare prizmaydı. Yani tabanda kapladığı yer bir kenarı y santim olan karenin alanına eşittir. Bunun bir tanesinin alanı bir kenarı y santim olan karenin alanına, yani y çarpı y'den y kare eşittir. Bir tane lambamızın alanı y kareydi. 9 tane lamba olduğu için lambaların toplam alanı 9y kare olacaktır. Kalan alanda x kareden 9y karenin çıkarılmasıyla bulunur. Bu ifademizde 2 kare farkına eşittir. X kare x x'in çarpımına eksi 9y kare eksi 3y ile artı 3y'nin çarpımına eşittir. Öyleyse kalan alan x eksi 3y ile x artı 3y'nin çarpımına eşittir. Yani cevabımız B şıkkı olacaktır.